Bu değerli ve anlamlı ödüle layık görüldüğümüz için teşekkür ediyoruz. Bizim için ilham kaynağı olacak.
kırkıncı yılını yaşayan Havelsan'da yirmi üç yıllık bir Havelsanlı olarak aldığım en anlamlı ödüllerden bir tanesi.
Şirketimize yeni teknolojiler kazandırdığımız bu yolculukta aldığımız bu anlamlı ödül bizi daha çok motive edecek.
Yeni teknolojilere çalışırken akademik yayılımı sağlanması da önemli. Böyle bir ödül aldığım için gururluyum. Teşekkür ediyorum.
Barkan insansız kara aracı sistemimizle ödül kazandığımız için çok mutluyuz.
Türkiye'ye önemli katkılar sağlayacağına inandığımız gömülü yapay zeka sistemleri projesi ödüle layık görülmüştür. Çok teşekkürler.